Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Hamdolsun bizler çok çok iyiyiz arkadaşlar. Bir önceki telefonumla çekiyorum arkadaşlar. Telefonumu yaptırdım, bir daha deneyeyim dedim. Bu önceki telefonum arkadaşlar. Onunla deneme yapıyorum. İnşallah iyisinizdir. Allah'a hamdolsun bizler çok çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün ne yemeği yapacağız? Bugün sizlerle beraber patates oturtması yapacağız. Bakalım ilerleyen dakikalarda bizlere Rabbim neler gösterecek, neler yaşatacak. Şöyle bir açılış yapayım dedim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar şöyle malzemesini hazırladım. Patates oturtmasının şurada arkadaşlar kıyma kavruluyor. Kıyma kavrulduktan sonra soğanını, sarımsağını, biberini koyacağım. Ondan sonra patatesini ilave edeceğim arkadaşlar. Yerleştireceğim. Şöyle şöyle doğradım. Bu şekilde doğrayıp yerleştireceğim arkadaşlar. Tenceremin içerisine en üstüne arkadaşlar domateslerimi koyup tuzunu ekleyip birazcık da salça koyacağım. İyice kavrulduktan sonra bir çay bardağı, yarım çay bardağı da su koyup baharatlarını ilave edeceğim arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Sarımsak da var arkadaşlar soğanın içinde. Sarımsak, soğan, biber karışımını ilk önce koyacağım. Ondan sonra arkadaşlar patateslerini ekleyip domatesini koyacağım. Ondan sonra üzerine birazcık salça koyup baharatlarını koyup kapaklayacağım. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar ben. Yapacak olanların ellerine sağlık, bizlere de afiyet olsun. Son halde mutlaka gösteririm arkadaşlar sizlere. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar şöyle denizimiz pasparlak bugün. Çok güzel bir güneşimiz var arkadaşlar. Önceki telefonumu yaptırdım. Onunla deneme yapıyorum. Birazcık herhalde görüntü biraz kötü galiba. Bir önceki sonraki telefonumla herhalde. Bu daha şey yani net değil. Yani bu önceki telefonum arkadaşlar yaptırdım. Bir deneyim istedim. Bugünkü vlogumuz önceki telefonumla şöyle şurada arkadaşlar yataklarımı attım. Her zaman atıyorum zaten güneşlesin diye. Şöyle havamız mis gibi bir deniz havası. Şöyle harika. Burada hala insanlar çalışıyor arkadaşlar. Hala tadilat var. Şöyle sizlere bir önceki vlogum arkadaşlar göstermiştim ya. Şuraya bayılıyorum diye. Orası arkadaşlar. O arkadaşım geçiyor. Komşum geçiyor. Komşum geçsin. Ondan sonra sizlere tekrar gösteririm inşallah orayı. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şurası işte. Dünkü vlog çekip attığım yer orası arkadaşlar. Bayıldığım yer orası. Harikaydı değil mi? Çok güzel. Şöyle. Şöyle.
Arkadaşlar şöyle yemeklerimi koydum. Patates oturtmasının yanına arkadaşlar tereyağlı, bol tereyağlı bir de bulgur pilavı koydum. Son halini sizlere mutlaka göstereceğim arkadaşlar. Eğer unutmasam, Allah nasip kısmet ederse. Arkadaşlar şöyle evimin içini süpürdüm, namazımı kıldım, yemeklerimi koydum. Şöyle bir Türk kahvesini hak ettim artık. Şöyle bir güzel bir Türk kahvesi içeceğim. Ondan sonra bakalım nerelerde buluşuruz. Bana afiyet olsun. Hadi buyurun gelin, hep beraber olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeklerim pişti. Şöyle bulgur pilavı tereyağlı, bol tereyağlı bulgur pilavım ve patates oturtturmam da bu şekilde oldu arkadaşlar. Yapacak olanların ellerine sağlık, bizlere de afiyet olsun. Ezanımız okunuyor arkadaşlar. Ezanımı da dinleteyim sizlere. Ezanımız okunuyor. Yapacak olanların ellerine sağlık. Bizlere de afiyet olsun. Ezanımızı dinleyelim arkadaşlar. Ezanımız okunuyor arkadaşlar. Şu şekilde ezanımızı dinleyelim.
Arkadaşlar şöyle hem 101'e gittim hem de pazara gittim arkadaşlar. Pazarlıklarımı balkona koydum. Onlar daha tezendaktan yapmadım. Bunlar arkadaşlar tezendaktan yaptım. İyice temizledim. Sirkeli suyla yıkanacak olanları yıkadım. Silinecek olanları sildim arkadaşlar. Şimdi şöyle şu şekilde sizlere göstereceğim. Şöyle Bingo'nun arkadaşlar çamaşır deterjanını aldım. Hem renklere kullanılıyormuş hem beyazlara. Kızlar öyle dedi. Oradaki güzel oluyor abla dediler. Şöyle çikolata aldım arkadaşlar. Şöyle mandalina suyu aldım. Şurada sodamız var. Ayranımız var. Süt aldım. Sucuk aldım. Şu kanepelerden aldım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde balık kraker aldım. Şöyle sultan tahini aldım arkadaşlar. Bunu çok seviyorum ben. Burçak. Şöyle çerez aldım arkadaşlar. Şöyle çayla yemek için, tüketmek için. Tezendaktanları bile tezendakta yaptım. Yani tezendakları bile yıkadım arkadaşlar. İyice sirkeli suyla. Bunları ben çantama koyuyorum arkadaşlar. Şunu evde kullanıyorum. Şunu çantada. Şöyle çikolatalardan aldım. Şöyle puding aldım. Şöyle kırmızı pul biber. Krem şanti pardon. Şurada da arkadaşlar yaş pasta için kekini aldım. Bazen böyle yapıyorum. Bazen kendim yapıyorum. Bugün bir değişiklik olsun dedim. Şöyle hazırını aldım Nimet'in. Bu da çok güzel oluyor. Şöyle bir de tost için tost peyniri aldım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde alışverişim, 101 alışverişim bu. Pazar alışverişimde arkadaşlar balkonda havuç aldım. Ispanak aldım.
Patlıcan aldım, salatalık aldım, marul aldım. Yani pazar alışverişim de vardı arkadaşlar. Bu şekilde alışverişim. Pazar alışverişimi daha tezendaktan yapmadığım için gösteremiyorum. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.